La ne hoştu eskiden, aklıma geldin birden. Bağa kelle vurmaya gidilirdi geceden. La ne hoştu eskiden, aklıma geldin birden. Bağa kelle vurmaya gidilirdi geceden. La ne hoştu eskiden, aklıma geldin birden. Bağa kelle... Ula biz kendi kendimize türkü söylüyoruz. Burada kimse yok mu ya?
Salgın var ya Mustafa abi, ondan kimse yok. Bir de koronavirüs aşısını yaptırmayanlar çok olunca.
E sen kimsin?
Ben dış sesim Mustafa abi.
Oho, tam makam canım.
Salgın hastalıkları kontrol altına almanın en etkili yolu dün olduğu gibi bugün de aşıdır.
Yani bırak biraz da bir konuşalım. Yani bize de bir sıra ver kardeşim. Sevdiklerimize, insanlarımıza sesleniyoruz. Herkes aşı yapsın. Bir an evvel bu hastalıktan kurtulalım kardeşim. Baba böyle herkes gitsin bir aşı olsun. Allah'ına kurban.
Konserlerdeki koltuklar boş kalmasın. Lütfen aşımızı olalım.